Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle D A P Gayrimenkul'ü inceleyeceğiz. D A P Gayrimenkul'de son durum ne? Alınır mı, düşer mi, kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında Mayıs ayı ile birlikte on sekiz seviyelerinden seksen altı seviyesine kadar çıkarak burada yatırımcısına güzel bir getiri sunmuş. Şöyle bakıldığında yüzde üç yüz ellinin üstünde bir getiri. Devamında da seksen altı seviyesinden yirmi sekiz doksan dört seviyesine kadar inmiş arkadaşlar. yüzde altmışa varan bir düşüş. Bu düşüşün nedenini de biliyorsunuz arkadaşlar, bir oyuncu satışıyla patron satışı. Burada satmışlar da satmışlar. S P K'da dememiş kardeşim siz ne yapıyorsunuz bir durum falan denmemiş. O da göz yummuş ve yüzde altmışa yakın bir düşüş. Çok yatırımcı burada mağdur olmuş açıkçası ve fiyat düşüşü de artık burada bir miktarda azalmış. Daha doğrusu satışlar azalmış ve günlük kapanışı da otuz elli seviyesinden gerçekleştirmiş arkadaşlar. Şimdi böyle sağlıksız fiyat hareketleri olan hisseleri aslında ben çok yatırımcıya e, söylemiyorum. Daha doğrusu paylaşmamaya da çalışıyorum. Ancak bayağı bir kişi burada teknik analizine bakmamı rica edince bakmak aslında onları kıramadığım için bakıyorum arkadaşlar. Yani burada al sat tut tavsiyem yok açıkçası arkadaşlar. O yüzden sadece direkt belli rakamları paylaşacağım. Bir de gördüğüm burada teknik olarak fiyatlara bakıp size analizi sunacağım arkadaşlar. Burada zaten net bir yükseliş trendi daha önce kırılmış. Kırılım sonrası çok sağlıksız fiyat hareketleri, sert bir şekilde geri çekilme, tavan tavan e pardon taban taban fiyat gitmiş. Devamında da burada artık satışlar bir miktar azalmış ve yirmi sekiz doksan dört seviyesinden tepkiler gelmiş. Şimdi burada kısacılar illaki ben risk alırım, burada alırım satarım derseniz de bu seviyelerden alım gerçekleştirip burada tepki yükselişlerine satabilirsiniz arkadaşlar. Yani yüzde on yüzde on beşlik bir yukarı yönlü tepki gördüğünüzde satış gerçekleştirebilirsiniz. Düşüş bitmedi. Burada yirmi sekiz doksan dört artık bir destek noktası oluşturmuş. İki destek noktamız var burada. yirmi sekiz doksan dört ve yirmi dört on sekiz seviyesi arkadaşlar. Fiyat yirmi sekiz doksan dördün üstünde kalmayı başarabilirse burada bir taban bölgesi de oluşturacaktır. Yani bir yatay destek kendine oluşturacak. Bu yatay destek sonrası da e, oluşan momentum tekrardan fiyatları bir nebze olsun yukarıya taşıyabilir. İlk etapta da burada arkadaşlar geleceği noktayı söylüyorum size. Yani fiyat buradan oluşan alımla birlikte ilk etapta bu E M A'ları test etmeyecek, test etmek isteyecektir teknik olarak. Yani bir düzeltme yukarı yönlü yapması mümkün gözüküyor. Önceliğimiz tabii ki bu satışların burada görüldüğü gibi artık devam etmemesi. Her ne kadar iki tane mumda bir pozitif fiyatlama olsa da tekrardan satış baskısıyla fiyat gerileyebilir. O yüzden riskli bir hisse alacak arkadaşları uyarayım.
Dediğim gibi ben tamamen arkadaşların isteği doğrultusunda çekiyorum. Burada burada al sat tut tavsiyem yok. Diğer hisselerde bazı seviyelerde olduğunu söylüyorum ancak bunlar biraz kararsızım arkadaşlar. Buradaki sağlıksız fiyat hareketlerinden dolayı. Burada isteyen arkadaşlar tabii ki ne risk alabilir. Kısada burada tepki yükselişleri gelmesi durumda ilk etapta kırk üç, devamında elli seviyesi, yani kırk üç elli seviyesine doğru bir yukarı yönlü düzeltme hareketi gelebilir. İsteyen arkadaşlar bu seviyelerden alıp yukarı yönlü hareketler satabilir. Düşüş bitmedi. Net bir destek oluşsa da arkadaşlar burada satış baskısı devam eder. Satış baskısının devam etmesiyle birlikte yirmi sekiz doksan dört ve yirmi dört on sekiz seviyelerine doğru geri çekilme mümkün. Kısa vadede burada bir taban bölgesi oluşacak. Önce satışların durulduğunu göreceğiz ve tekrardan otuz bir otuz ikinin üstünde fiyatlama yapmayı başarabilirse kırk üç ve elli seviyelerine doğru burada gördüğünüz kısa vadeli E M A'lara doğru yukarı yönlü bir tepki hareketi gerçekleştirebilir. Bu tepki hareketleri bu mumların üstüne çıkmadığı sürece, yani ilk etapta kırk üç devamında da elli seviyesinin üstünde günlük kapanışlar yapmadığı sürece D A P gayrimenkul'da yukarı yönlü hareketler beklememek gerekiyor arkadaşlar. Genelde de zaten böyle sert düşen hisselerinde belli bir süre dinlenme dönemleri oluyor. O yüzden burada direkt tepki hareketi gelse de bu seviyeler geçilmediği sürece yukarı yönlü hareketler beklememek gerekir. Orta vadede elli seviyesinin üstünde kalırsa o zaman altmış üç ve en son zirvesi tekrardan hedef fiyat olarak takip edilebilir. Ancak kısada dediğim gibi çok sert bir düşüş var, yüzde altmışa yakın. Öncelikle burada bir taban bölgesi oluşturmalı. Yani artık şu anda fiyat otuz elli, yirmi sekiz doksan dört seviyesi kırılmamalı. Kırılmamasıyla birlikte burada belli bir destek oluştuktan sonra oluşan alımlarla birlikte tekrardan fiyat kırk üç elli seviyesine doğru yükselebilir. Buradan risk alanlar da bu seviyelerden satmalı. Çünkü bu iki E M A'nın üstünde kalamazsa bir trend başlatamayacak. Trendi başlamamasıyla birlikte buradaki yükselişler sadece tepki olarak kalacaktır. Dediğim gibi genelde de böyle çok sert düşen hisselerde hemen toparlanmalar göremiyoruz. Çünkü hisseye güven de azaldığı için arkadaşlar maalesef çok fazla alıcı tarafı da olmuyor. Ancak bu hisseyi buraya taşıyanlar tekrardan alır yukarı taşırlarsa ona bir şey diyemeyeceğim açıkçası. O yüzden burada kısaca arkadaşlar yirmi sekiz doksan dördün kısada kırılmaması gerekiyor. Kırılırsa düşüş devam edecek. Burada fiyat bir destek noktası oluşturursa kırk üç elli seviyesine doğru kısa vadeli yükselişler görebiliriz. Bunun üstü olmadığı sürece, bu iki E M A'nın üstünde günlük kapanışlar yapılmadığı sürece üst bantlar bence beklememeli arkadaşlar. Temel tarafına çok bakmadım açıkçası. Burada manipülatif hareketler olunca orayı inceleme gereği de duymadım. Kısada dediğim gibi otuz bir otuz ikinin üstü olumlu. Buradan kırk üç elli seviyesine yükselişler görebilir. Bu iki E M A'nın üstünde günlük kapanış yapabilirse o zaman altmış üç ve tekrardan seksen altı doksan beş seviyeleri hedef fiyat olarak takip edilir. Tabii bu üst kademeler, üst bantlar arkadaşlar uzun vadede, kısa vadede değil. Kısa vadede ancak tepki yükselişleri görebiliriz. O da kırk üç elli seviyesine doğru arkadaşlar. Umarım e, faydalı olmuştur. D A P Gayrimenkul bu şekilde arkadaşlar. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.